Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur oyunu oynayacağız.
Roblox videolarına gelmeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şuradan
Like'lar kısmına like atmayı unutmayınız.
evet arkadaşlar
Ayrıca bir günde üç video geliyor size. Bir günde üç video. Bir günde üç video.
düştük.
Bir günde üç video geliyor.
Arkadaşlar öldük.
Geçen arada Gamer çok bozulmuştu size de geçen video dediğimiz gibi.
Ay, zıplama tuşuna basılmadı.
Ona sahtekar.
Evet arkadaşlar, K-Style'la sahtekar.
Yani o abone düşün biraz sizi davet ettiğinde hemen sizi gösterin de oyundan atıyor.
Bilgisayarın tuşu kayıyor.
Hani bir insan tuş kaydı. Görüyorlar ki tuşu.
Evet. Geçiyoruz arkadaşlar ve geçtik.
Ayrıca bir gün bari çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız like'lar kısmında.
Evet.
Mali in, indirmeyi biliyorum ben. İndirelim mi bir gün?
Hayır.
A P K.
Hayır. Arkadaşlar şu anda parkurun ikinci kısmındayız. Şurayı bir geçemedik ya.
Ama bilgisayar tuşu kayıyor ya. Hem de bilgisayardan bir uygulamadan oynuyoruz.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Ve bir
Robux'larımız bitti. O yüzden e, kıyafetimizi değiştirdik. E, yeni başlangıçta kıyafet olsun dedik biz de. Değil mi Eren?
Evet arkadaşlar yani. Bu videosu izlediyseniz hiç bak.
Robux'umuz bittiği için çok
Bu videosu izlediyseniz çok saçma. Hiç gülmedim bile. Hep hile yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videosu izlediyseniz bize söyleyin. Biz sizin abiniz sayılırız. Yani bir sırrınız varsa söyleyin bize.
Evet, şuraya geldik.
Bir de Instagram şeyimiz vardır. İbrahim Geksu.
Lan itme, itme, itme.
İbrahim Geksu'dur kanalımız. Yani Instagram hesabımız İbrahim Geksu. Değil mi Buğra?
Arkadaşlar şu an birisi bizi itmek üzere. Ay!
Kaç çabuk çabuk.
Miyav.
Hadi üzerine zıpla.
Ay, unuttuk ya.
Oğlum,
Robux'umuz bitti ya. Çok üzüldük.
bu ne? Bir şey için Robux harcanır mı ya? Mis gibi kendimizi bir sürü Robux'lu kıyafetle alacaktık. Bu arkadaşımız yanlışlıkla kardeşi oynuyordu.
Ama bir de şey vardı. Robux'lu kıyafetler bugün bitti. Bir de bugün on dokuz Mayıs olduğu için Gençlik Haftası arkadaşlar. O yüzden videoyu özel bugün.
Hediye için, hediye için bu, bu videoda
Evet, hediyemiz iPhone on bir Pro.
ama özel abone olursak.
Evet, yüz elli abone.
Ayrıca bir de on dokuz Mayıs özel video çekeceğiz bu videodan sonra. Değil mi Buğra?
Lan şu kız benimle arkadaş oldu.
Attı mı arkadaş?
Beni bekliyor. Şu Alina şey. Galiba attı. Öldük yine.
Ayrıca on dokuz Mayıs özel videomuz olacaktır Roblox'ta.
Ya oha ya nasıl?
Onu Zula yapalım mı? Zula oynayacağım bundan sonra. He?
Hayır. Az sonra Zula videosu çekmekteyiz arkadaşlar.
on dokuz Mayıs'a özel çünkü oyun Türk yapımı.
Evet.
Çok yakışır oyuna.
Şuradan ölmeyelim.
Oğlum burayı çok seviyorum, bu alanı.
Evet şuraya.
Oğlum ilk defa tırmanma tahtasına geldik. Ben buraya kadar hiç gelmedim çünkü oynamıyorum doğru düzgün. Hep oynadığımda annem babam alıyor Ela veya Ela.
Ay. Neyse ki aşağı düşmedik arkadaşlar.
O sorun değildir yani. Ha, bir sırrınız varsa bize söyleyin. Biz kimseye paylaşmayız.
Arkadaşlar her gün üç video ama on dakikalık.
Ama bugün özel bir tane Zula çekeceğiz. Özel video.
Evet arkadaşlar.
Çünkü on dokuz Mayıs'a özel.
Zula.
Bunun Atatürk Samsun'a çıkmıştır.
Anma.
Atatürk anma günü olduğu için
Arkadaşlar bir tamamlayamadık şurayı ya.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Zaten benim teyzem vefat etti yakın zamanda. Vefat etti. Ona çok moralim bozuk.
Şuradan şuraya atlayıp gitsek olur mu?
Koronadan çok moralim bozuldu. Vallahi gerçekten öldü ya. Çok moralim bozuk ya.
Evet arkadaşlar.
Hem de o bana hep bakardı bana.
Eren, Eren arkadaşımın dayısının dayısının dayısı birkaç hafta önce öldü arkadaşlar.
Küçüklükte.
Kendisi demişti bize.
Bir de bu, bu haftada
Sağlıklı adammış arkadaşlar bildiğiniz.
yani üçüncü dayım yani.
Nasıl oluyordu o kadar yaşıyor adamcağız?
On bizim sülale biraz şeydi. Biraz şanslı da. On benim rahmetlik dayım. Yani birkaç gün birkaç
Arkadaşlar bitirmek üzereyiz ve bitirdik arkadaşlar.
nasıl gideceğiz lan burada?
Nasıl? Şuraya atlayacağız. Hop. Hah, ben de geldim. Hop. Ben de alın lan. Hop.
Arkadaşlar yarın ya bu şimdi biraz daha Zula oynayacağız.
Hah tamam bindi.
Önce biraz mola verelim. Çok yorulduk ya. Klima karşısında
Ay ya itiyorlar arkadaşlar bildiğiniz ya.
hile yapıyor, hile. Kanseri oynasa hile yapar. Zaten artık P U B G videolar da gelebilir isterseniz.
Evet arkadaşlar Zula gibi. Az sonra da Zula çekimi yapacağız.
Arkadaşlar biz size bir günde dört video atarız. Eminiz. Ama
Hayır üç. Bir günde üç video.
ama bugün dört atacağız. Zula özel.
Evet.
Özel günlerde Zula atarız size. Türk yapımı Zula Mobil.
Bir, bir, bir de Zula'dan sonra bir tane de Minecraft.
Bugün beş videomuz olacak. Toplam beş video. Doya doya izlersiniz.
Toplam bir saat.
Bugün o özel videolar arkadaşlar.
Bir saat izlersin doya doya.
Arkadaşlar bugün saat yedide akşam Nono Live'dayız.
Ama oğlum o zaman iftar açılmayacak mı? Büyük gençler oruç tutuyordu.
Yani o zaman dokuzdayız. Evet, dokuzda gireceğiz arkadaşlar.
Ama ben yokum o zaman.
Niye?
Çünkü biz komşuyuz ya.
Aa evet. Evet arkadaşlar, biz komşu olduğumuz için o yüzden arkadaş görüntülü Nono Live olacak.
Bir videolar birlikte geldi. Nasıl olacak lan bu?
Görüntülü Discord'dan da olabilir aslında.
Oğlum Discord. Ne? Ama Zula da güzel ya. Zula zevkli oyun.
Evet arkadaşlar.
Bizim Efe diyor dalga geçiyor bizim Efe. Yani Kanstey'le bile oynamaz yani. Ya hep gece Arda, Arda Gamer çok sinir olmuştu. Kanstey'le videodan aç, attığı için.
Ay, ayağım değdi ya.
Kanstey'le video aç, attığı için çok morali bozulmuştu.
Arkadaşlar şimdi parkur videomuzu bitirmek zorundayım. Üzgünüm. Ee, ama e, süper kahraman fabrikası oyununa geçeceğiz şimdi de.
Aldır lan pizzacı oynuyor.
Hayır, Super Hero Tycoon.
Ayrıca bu oyun da güzel ama bu oyunun bir sorunu var. Çanta sorunu.
Evet. Bilgisayarlarda olmadığı için tam yapamıyoruz.
Biz de, biz bir uygulamada oynadığımız için benim sadece bir uygulama indirebiliyor, oyun indirilemiyor.
BlueStacks.
Buraya Stays indirebiliyor bu çocuğun bilgisayarı, oyun indirilmiyor. Bir de o mecburduk ona değil mi?
Ay. Hu hu. Arkadaşlar severseniz siz de oynayabilirsiniz. Söylüyorum, Super Hero Tycoon.
Sakın Pro Baba diye bir kanal uydurup uydurup ona abone olmayın. Sakın abone olmayın. O da çok kötü.
Çok güzel gidiyoruz. Zıplaya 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 zıplaya.
Şuradan silah al kanka ya.
Evet.
Kanka bir de sen bir şey diyeceğim. Oğlum bak Arda Gamer geçen çok üzülmüştü ya. Ben de yanındaydım. Değil mi?
Evet.
Geçen bizim ağzımıza sıçmış.
Evet arkadaşlar, şöyle silahımızı alalım.
Onun abone, sakın kanala abone olmayı, sakın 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 abone olmayı. Sonra siz abone olursunuz ve sonra moraliniz bozulur. Moral bozulmasını istemiyorsanız kanalıma abone olmayı, moral bozulmamasını istiyorsanız onun ilk videosuna katılmayın ve kanalıma sakın abone, abone olmayı unutmayınız.
Hop, çok güzel gidiyoruz. Naber? Öldü bile.
Allah rahmet eylesin.
Toprağın bol olsun abi. Özür dilerim. Abi sana da çok üzgünüm. Bu sefer de ben seni öldürdüm.
Tarıyoruz. Oo. Arkadaşlar şu an ateş etmeye basmıyoruz.
Kendisi oluyor.
Kapat kapat. Heh. Öl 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 öl.
Ya bir de cücülme hisleri kullanmış.
Öldü arkadaşlar bu da. Şimdi kendi evimize zıplaya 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 gidelim.
Uğraş Doğan kaç dakikamız kalmış? Bir dakikamız kalmış. Bir dakika sonra video bitireceğiz. Sonra Dubai'ye geçeceğiz. Ben biraz mola vermemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Bittik derdim. Bittik bittik. Her şeyin bir sıcağı var ki. İsterseniz dış videolar da çekebiliriz, biber videosu istiyorsanız.
Evet.
Biber video güzel olur mu burada? Bir için çekelim mi? Karnesi kötü olan biber yesin.
Evet. Enes Batur'unki gibi.
Yani Enes Batur izlerse anlamazsın ters yani. Enes Batur.
Ana ben uzaktan uzaktan öldürdüm mü yani?
Evet.
Sıra sende. Öl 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 öl. Artık basmama gerek yok. Kendisi basıyor.
Nasıl arayacak lan bizi? Geri zekalı.
Heh. Bak.
Kanka son bitti, video bitirmemiz lazım.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet, videomuz sonlandırıldı.
Ayrıca videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Geçen dediğimiz gibi yüz elli abone olursak size iPhone on bir Pro
Evet. Evet. Alacağız ve